Yani doktorlarımız hastaları muayene ederken bu yeni hastanemizde iki katı daha geniş bir odada hizmet verecekler.
İki katlı. Aynen.
Hemen her odada aynı giriş.
Aynen aynen öyle olacak yani.
Bir de şey olacak.
Evet.
Giriş, girişi de mi orada?
Orada ayrı bir giriş de var.
İleride bakalım Sayın Vekilim.
Evet, evet. Odamız var yani. yüz altmış tane küsür mü?
iki yüz, iki yüz otuz iki tane.
iki yüz otuz iki tane.
He.
Bütün altyapısı iki kişi.
İki kişiye uygun şekilde. Şu ortada mesela sen bir yatak karşısındayken iki, sağa sola çekmiyor.
Şundan
Yok bundan iki tane var. Bundan iki tane.
Her odada bundan iki tane.
Şöyle.
Burası şey yok.
E,
Burası gebe, gebe okulu salonu, burası kadın doğum poliklinikleri mi olacak Sayın Vekilim? O yüzden gebe okulu var burada.
Burası poliklinik.
Gebeler özel eğitim
Bugün Osmaniye'ye kazandırdığımız yeni devlet hastanemizin inşaatını incelemek üzere İl Başkanımız, İl Başkan Yardımcılarımız, Başhekimimiz, hastane müdürümüzle birlikte bir takım incelemelerde bulunduk. Hastanemiz yüzde yüz seviyesinde bitmiş diyebiliriz. Şantiye şefimiz burada bugün bize gerekli bilgileri verdi. İnşaatımızı da gezdik. İnşallah en kısa sürede yeni Osmaniye Devlet Hastanemiz Osmaniyeli hemşerilerimizin hizmetine sunulacak.
Oradan almayın ya.
Çok değerli hemşerilerimize de farklı bir bilgiyi de daha paylaşmak istiyorum. İnşallah Osmaniye Devlet Hastanemiz Sağlık Bakanlığımızla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde Eğitim Araştırma Hastanesi olarak hizmet verecek. Yani bu bölgede inşallah Allah gerek etmez ama sağlık yönünden ihtiyacı olan hemşerilerimize hastanemizde çok daha donanımlı doktorlarımız tarafından hizmet verilecek. Sadece Osmaniye'ye değil, bölgeye de hitap edecek bu hastanemiz Osmaniye Devlet Hastanesi olarak geçiyor ama dokuz yüz yatak kapasitesi olarak Sağlık Bakanlığımız tarafından da tescillendi. İnşallah en yakın sürede de hizmete açarak Osmaniyeli hemşerilerimizin hizmetine sunacağız diyorum.
Relax bir hal.
Ya bugün yarın için bu Bunun acelesi yok Sayın Vekilim.
Relax bir hal. Evet, dokuz yüz.
burası
Devlet Hastanemizin açılışıyla ilgili de işte sahada gezerken hemşerilerimiz tarafından yedi Ocak'ta hastanemizin açılacağı beklentisiyle ilgili bir söylem var. İnşallah en kısa sürede biz hastanemizi faaliyete geçireceğiz ama gönlümüzden geçen e, Sayın Cumhurbaşkanımızı da davet ettiğimiz, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımızın da inşallah gönlümüzden geçen katılarak ikisinin bir Osmaniye'de belki ortak bir mitingle beraber toplu açılışı da olabilir, hastanemizin açılışı da olabilir. Davet edeceğiz ancak bunu kamuoyuna e, Sayın İl Başkanımız açılışını inşallah duyurur.
duyurusunu yapacağız, evet. Evet.
Ama şu anda açılış tarihiyle ilgili e, net bir tarih veremiyoruz.
Şeyimiz o.
Söylememiz o.
He.
dokuz yüz söylenmiş. Osmaniye Devlet Hastanemiz dokuz yüz yatak kapasiteli hastanemiz son aşamasına geldi. Şu anda Sayın Başhekimimizin verdiği bilgiye göre de hastanenin donanım kısmına geçti. Temizlik donanım kısmına geçti. En kısa zaman içerisinde inşallah e, hastanemizi Osmaniyeli hemşehrim hizmetine sunacağız. Aynı zamanda bu hastanemizin açılışına Sayın Cumhurbaşkanımızı Osmaniye'mize böyle bir eser kazandırdığı için teşekkür ediyoruz ve Cumhurbaşkanımız da Osmaniye'mize gelecek inşallah, hastanemizin açılışını yapacak. Tabii ki gerek olmasın ama hastane olmazsa olmaz. Biz bu işi pandemi sürecinde çok yaşadık, sıkıntılarımızı gördük. Hala da yaşıyoruz. Vatandaşlarımız hemen hemen beni her gün arıyor. Çevre illerden, işte Adana'dan, Maraş'tan, Antep'ten yoğun bakım hasta sevki isteniyor. İnşallah Osmaniye Devlet Hastanemizi hizmete açtığımızda, başlattığımızda hemşehrilerimizin artık yan komşu illere gitmeyle ilgili sıkıntısı kalmayacak. Hem de burası araştırma uygulama hastanesi olduğunda da daha e, akademik kariyerli hocaların da e, buraya gelip hizmet verecek vatandaşlarımıza. Dolayısıyla Osmaniye hemşehrilerimiz bundan sonraki süreçte inşallah, Allah gerek etmesin tabii ki, herkes sağlıklı sıhhatli olsun. Ama öyle bir ihtiyaç olduğunda da böyle bir hastane ilimize kazandırıldı. Bu kazandırımda emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanımıza, milletvekillerimize, değerli bürokratlarımıza teşekkür ediyoruz. Osmaniyeli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Olacağız, sürekli yardımcı olacağız. Burada bir teknik kadro bırakmaya çalışacağız.
Tabii tabii. Yani şey kesin kesin.
Hani çok ciddi bir sayı rakam var Sayın Vekilim.
Biraz da.